Video atamıyorum. Birinci günüm. Şu an misafirlikteyiz. Ankara'ya gideceğiz. Evimize yani. Yani bizimkiler yemek yiyor, ben yedim bile. Televizyon. Mutfak değil bura. Bura bir tane daha var. Ben de bilmiyorum. Niye. Muhammed abi bekle. Ne ilacı amına koyayım. Bak şu siyah saçlı. Bir şeyler konuşuyorlar. Abi buraya geldik. Muhammed'i de alıp Ankara'ya dönmeyeceğiz. İlk önce bir köye gideceğiz. Bizim köye. Bura misafirlik. Lan yatak odayı niye çektim ben, mal mıyım? Neyse siktir et. Burada fare var. Dımış. Yani ekmek. Burada bugün burada kalacağız. Şurada uyuyacağız amına koyduğumun yeri. Bu var ya bokum gibi kokuyor. Havuza gittik, yüzdük. Orayı çekerim. Dönüşte. Hiç benimle uğraşmayın. İşte böyle. Bir şey yapmıyoruz. Bir şey yapmıyoruz öyle. Geziyorum. Video atamıyorum, internet yok. Zaten paylaştım shorts'ta olarak. Sinek. Ler. Evet. Çantam kes. Kes çantayı. Asıl tespihi kes baba. Çanta. Çanta işte. Bir açak bakak. Parfüm. Az kaldı, gözükmüyor. Sonra bir dakika. Komşuluktan çaldım. Vallahi bak, Kur'an komşuluktan çaldım. Bu orijinal değil mi la? Orijinal değil mi la? Bak şurada Hot Wheels yazıyor da zoomlamıyor. Bak vallahi Hot Wheels yazıyor bak. Orijinal değil mi lan? Ha bak. Görüyor musun? Yakınlaştırınca anlamıyorum. Bak şurada. Hot Wheels yazıyor. Bak Hot Wheels yazıyor, görüyor musun? Bu özel bir seri ise söyleyin lan. Vallahi özel bir seri ise söyleyin. Okumuyor ki. Özel bir seri ise söyleyin.
Ben bilmiyorum böyle şeyleri ama koleksiyonlu. Yani böyle arabalar bilmiyorum. Batman serisinden herhalde. Herhalde ama. Garanti veremiyoruz. Garanti veremiyorum. Bak. Bak. Buradan çatıya çıkıyorduk da biz. Çıkarsak göstereceğiz. Bir bahçeye gideyim dur. Biraz bekle, bahçeye gidiyorum. La arkadaşlar terlik yok. Ya bak 2 saattir arıyorum. Burada bir sürü ayakkabı var. Terlik şurada. Kim attı? Geldim. Kes bak, biri yırtık amına koyayım. Yok lan yarısı. Yarısı yok terliğin amına koyayım. Bak. Samanlık. Şuraya bir bok atsam yanar amına koyayım. Ölürüz. Semafer. Gölge. Gölgenin al. Oğlum semafer yanıyor amına koyayım. Kafamı vurdum, götümü sikeyim. Bak kedi abimiz orada çok güzel yatmıştı kaldı. Ne yapıyorsun öyle? Evet yakalandık dedim he. Burada böyle çatıya şuradan çıkılıyor. Görüyor musun? Amına kodum güneş. Biraz dur. Ha, bak şuradan. Görüyor musun? Güneş şu. Şu. Bari burada akşam 21 derece. Sizin orada akşam kaç derece oluyor? Hava durumu 21 derece diyor Amasya'ya. Amasya'da ya köye ne diyor onu bilemem. Ben Boğa köyüne gideceğim. Burada Ulusun. Bilen bilir ama. Bak bura aşağı. Bakkala gideceğiz. Gitmeyeceğim. İnek. Neredesin amına? Ya böyle birinci günümüz. Zaten üçüncü gün gideceğiz. Öyle yazdık. Gidiyoruz baba. Birinci gün böyle. Bir şey olursa çekeriz. Çekeriz derken hocam ne diyorsun amına koyayım? Yani bu kadar. Bu vasıtayı kaç yıllık amına koyayım. Rengi mengi sokun. Yazmıyor ki. Şurada biraz yatacağım. Güneşin anla ha. Öyle <clears throat> abiniz dandik yerlere geçer mi bak. Güneşi kes ya. Gözüm. Güneş böyle bir şey. Ağacı daha yeni kesildi. Daha yeni dediğim de.
Yeni kesildi. Şimdi değil ama. Bak şurada parçalar. Bir gün mü ne olmuş? Bir gün olmuş. Olmuş. Buradaydım da yine. Videoyu akşam atabildim çünkü internetime baktım. Çek ne oluyor dedim. İnternet 1 GB kaldı. Şu anda 500 MP 585 de olabilir. Ama kullandım azıcık. Yani 400'e de inmiş olabilir. MP bak, gigabyte değil. GGB GB G işte o ne? Şu beyaz arabayı buradan çeker miyim? Telefonum hiç uzağa çekmiyor. Du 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 du. Telefonum hiç uzağa çekmiyor. Dun dun dun. Bak baba. Bak şimdi. Geriye alıyorum. Böyle. Nereye çekeyim? İşte öyle. Çimen. Ayakkabılar niye burada? Bir yere gidersek videoyu başlatırım. O baba baba. Evet. Öyle. Hiçbir bok yok yani. Bir gün burada kalacağız. Burada teyzemgilin köyü. Teyzemgilin. Ne diyeyim? Lan elim ekranı kapatıyorum. Lan ne oluyor? Bak burada ağaç. Amına koyayım, bu nasıl ağaç? Zoomlamıyor ki, götünü sikeyim ben böyle. Bari bitireyim. Bitti. Birinci günümüz böyleydi. İkinci günü bekle. Çok konuşma. Adamı. Burayı tek tek göstermeyi düşünüyorum yani part part. Birinci gün, ikinci gün diye çekersek boku yeriz. Bu birinci part. 8 dakika. İzleyen izler ama. Bitti burada. Hadi bay bay. Oba. Ananı sikeyim, yüzümü gösterdim. Nasılyım? Nasılyım lan? Ekran nasıl değiştiriliyor? Böyle bastığım zaman olması lazım. Şu anda iyi, inşallah iyi gözüküyorumdur. Şu mu kamera, bu mu? Hangisinde kapanıyor? Dur bakak. Bu değil. Bu kamera. Şu an kendimi görebildiğim için öyle hareketler yapıyorum. Ne oluyor lan? Biri mi var? Amınızı götünüzü sikerim ha. Hadi ben bitiriyorum videoyu.
Arkadaşlar. Yeni geldim. Biri varmış gerçekten de. İnekler. Bakın inekler. Dur bir sorayım. Evet. Civcivler sorduk. Ha civcivler. İnek. Ne yapıyorsun? Balya taşıyor. Aman. Kötü. Seni bir boynuzlasınlar inşallah. Ne koyayım? Bak. Ananı sikeyim, üstüme gelme. Civciv, cücük. Bir de cücük. Hepsi kız lan. Bunlar beni boynuzlamaz değil mi la?
Ya niye boynuzlatsın oğlum?
Aman bak. Anam. Ya valla. Amına göt. Allah Allah. Bak. Kafanı sağlam tut. Amını. Ananı bacını git la. Seni seveyim ben. Seni seveyim sen daha. Oğlum. Amını götünü cücük bak. Tutarım ben bunu. Amına kodum. Oğlum bak. Boynuzlamak istemiyorum. Bir şey olursa kaçarız. Az köpekten kaçmadık. La bak seveceğim amınızı. Kavga çıktı. Ananı bacım. Kanka bak. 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 Amını götünü valla. Seveceğim ananı. <clears throat> La bunlar boynuzlayacak beni. Aha. Kedi. Bak telefonu çekiyorum ha. Birinci part burada bitsin arkadaş. Bitti lan.